Herkese iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün 16 Temmuz Cuma, kısa vadeli gümüş analizine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ons gümüşte arkadaşlar dünkü harekete bakarak yükseliş trendinin devam ettiğini, gram gümüşte de hafif bir yükseliş trendi olduğunu bahsetmiştik. Burada da yine özet kısmında şunları yazmıştık. Ons gümüşte 26.25 üzerinde kaldıkça, bu bizim koşulumuz arkadaşlar yükseliş trendinin devamı için. Bu özeti biz boşuna yazmıyoruz. Bazı arkadaşlar yanlış anlıyor veya atıyorum kapak başlığına bakarak dünkü durumu sanki bugün de devam edecekmiş gibi algılıyor ama biz burada bu özeti boşuna yazmıyoruz arkadaşlar. 26.25 üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Neden yazıyoruz bu rakamları? Sizler bunları takip edin. Bu seviyeler üzerinde kaldıkça emniyetli taraftasınız. Altında kaldıkça da riskli taraftasınız. O yüzden yazıyoruz arkadaşlar. Ve destek dirençleri yazdıktan sonra da gram gümüşte 7.23.5'tan çok güçlü olmayan bir yükseliş trendi bugün başladı demiştik. Ve bu güç trendin de çok güçlü olmadığını üzerine basarak buraya cümle olarak yazdık. Hatta videoda da bunu söyledikten sonra da arkadaşlar çok fazla gidemeyebilir diye buraya yazmışım. Daha ne yazabilirim arkadaşlar anlamıyorum ama 7.27, 7.31 hedef ve direnç belki 7.35'lerde gelebilir diye buraya yazdıktan sonra da çok önemli destek 7.18, eğer burası kırılırsa da arkadaşlar riskli tarafa doğru gidebiliriz diye yazmıştık. Şimdi hemen öncelikle ons tarafından başlayalım. Ons tarafına baktığımızda dünkü videoda da arkadaşlar şöyle bir geriye alayım bulabilirsek. Evet, orada omuz baş formasyonu, yani obo oluştuğunu sizlere aktarmıştık ve burada da 25.9 seviyesi, yani kapak başlığında söylediğimiz o seviyenin kırılmaması gerekiyor diye söylediğimiz rakam bizim hem ortalamalardan geçen hem de OBO'nun sınır noktası, boyun çizgisi olan noktadan geçtiği için bizim için çok kritikti. Bu seviyenin kırılmasıyla beraber teorik olarak arkadaşlar 25 dolarların gelme olasılığı arttı. İlla olacak diye bir şey yok ama bizim için önemli olan rakam ne arkadaşlar? Tekrardan çiziyorum. Bakın burada sol omuz vardı, baş ve sağ omuz vardı ve burada da boyun çizgilerimizi çizdikten sonra da burada bizim kritik noktamız 25.8'ler veya 25.9 diyebiliriz. Bu seviye kırıldıktan sonra da gördüğünüz gibi çok büyük bir şelale meydana geldi. Dün ne demiştik? Dediğimiz gibi arkadaşlar burada özette 26.25 üzerinde kalmamız gerekiyor. Buyurun arkadaşlar, 26.25 üzerinde miyiz? Değiliz. Bitti. Düşüş trendi başlamıştır ve tabii ki böyle anlatamayız sadece ama en basitini size şöyle göstereyim. Saatlik grafikte bakın trendi çizdim. Bakın 26.33'ten trend kırılmış ve aşağı şelale başlamış. 5 saatlik baza geçelim. 5 saatlik bazda da bakın buradaki yükseliş trendi nereden başlamıştı? 26.1'den başlamıştı.
Hatta onu da hem işleyelim hem de en son sinyali gösterelim. Bakın 26.1'den yükseliş trendi başlamış. 26.4'ler 26.5'ler hedef dedik. Biz burada 30 dolar 28 dolar hedef demedik ki. Yani biz burada adım adım gidiyoruz. Ayaklarımız yere basıyor. 26.25 üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder dedik. 26.25'in altına geldikten sonra da geçmiş olsun. Yani buna başka bir şey demeye gerek yok. Sürekli yukarı giden bir trend olmaz. Trendler bir günde değişir. İki günde de değişebilir ama genellikle bir günde veya iki günde değişiyor arkadaşlar. Anlıyorum. Yani terste kalınca üzülüyorsunuz. Bize kötü sözler yazıyorsunuz. Buna çok fazla bir şey dememeye çalışıyorum ama söylemediğimiz şeyleri söylemiş gibi veya yazmadığımız şeyleri yazmış gibi anlatınca bu beni üzüyor. Biz burada emek harcıyoruz. İzlemiyorsanız arkadaşlar tabii ki izlemek istemeyebilirsiniz. Engelleyebilirsiniz bizi. Abonelikten çıkabilirsiniz. YouTube'dan engelleyebilirsiniz, yapabiliyorsunuz. Buna hiçbir şey demeyebilirim ama yazmadığımız şey veya hak etmediğimiz şeyi söyleyince üzülüyoruz arkadaşlar. Tabii ki yani neden umurumuzda oluyor? Bu da ayrı konu ama sizlere yararlı olmaya çalıştığımız için üzülüyorum. Yoksa başka bir derdimiz yok. İstediğinizi düşünebilirsiniz. Bunda tabii ki özgürsünüz. Şimdi arkadaşlar tekrardan burada ons gümüş tarafına dönelim ve sonrasında gram gümüşe geçelim. Burada dediğimiz gibi önemli nokta arkadaşlar artık 25,5 seviyesini yazmışızdır dün muhtemelen. Evet yazmamışız arkadaşlar maalesef. 25.9 kırılsın ondan sonra bakarız demiştik. Bakın 25.9'un yanına yıldız koymuşum. Bu seviye kırıldıktan sonra arkadaşlar zaten geçmiş olsun. Onun öncesinde zaten 26.25 seviyesinin altında kaldıktan sonra da bu seviyeden de bir düşüş trendinin artık başladığını sizlere aktarmak istiyorum. Şimdi burada 25 dolarlar gelebilir arkadaşlar. Bundan sonra da yukarı döndükten sonra biz burada 21 dolar demiyoruz. 24 dolarlar belki gelme ihtimali var ama 20 dolar, 23 dolar bazıları sallıyor işte izlenmek için. Ondan sonra hocam niye bu kadar trend düşük kaldı? Şimdi birazdan da detaylarına gireceğiz. 26 nokta aynısını kopyalayacağım. Buraya da yazacağım. Şimdi 26.10'dan yükseliş, 26.25'ten düşüş. Yani bu sizi kurtarmıyor olabilir. Buna ben bir şey diyemem. Kaldı ki 25.7'den geldi 26.5'e kadar. Bu trendi para oluşturuyor. Ben oluşturmuyorum. Yükseliş trendinin çok fazla güçlü olmadığından bahsediyorum. Onun dışında söyleyeceğim başka bir şey de olmaz arkadaşlar. Ben burada robot gibi sinyalleri teknik analizin gösterdiği göstergeleri göstermek durumundayım. Bunu dün de söylemiştim. Şimdi arkadaşlar önemli bir destek noktasını test ettik. Bakın 1, 2, 3. Yani şöyle birleştiriyorum.
Üçlü bir dip noktası burada oluştu. Bu noktadan umarım 25.5'lerden ons gümüş döner ama indikatörlere baktığımda pek öyle göremedim ve maalesef acaba şöyle bir durum oluşacak diye karşıma çıktı. Bakın düşüş, tepki yükselişi veya tepki yükseliş trendi ve burası da kırılırsa 25.6'lar 25.5'ler kırılırsa burada 25 dolarlara doğru bir hareket olma potansiyeli sanki olabilecekmiş gibi geldi bana. Yatırım tavsiyesi olmadan sizlere bunları aktaralım. Yine orta ve uzun vadede tabii değerlendirmek lazım. Bunları da yine hafta sonu yapmaya çalışacağız. Şöyle göstereyim. Aylık bazda önemli noktadayız. Haftalık bazda da yine önemli noktalardan bir tanesi şu an test edilecek 25.5'ler. Yani orta ve uzun vadede de 25.5'ler çok önemli. Günlük vadede de demin çizdiğimiz üçlü dip açısından da çok önemli seviye. Bu seviyeleri bizim için dip yapmamız gerekiyor, yoksa sıkıntılı tarafa orta uzun vadede hem gümüşte belki de altın tarafında da geçebiliriz. Bunları takip edeceğiz. Bir de arkadaşlar şöyle bir ipucu vermiştik. Yine Twitter sayfamızdan da arkadaşlar bunları bahsetmeye çalışmıştık. Gümüş ons yine arkadaşlar burada altından bir adım önce giderek yine öncü gösterge oluyor diye sizlere yine bir ipucu vermeye çalışmıştım. Şöyle bir bulabilirsem göstereceğim. Evet, onslar düzeltmede ve özellikle altın tarafında bir sıkıntı var demiştik. Evet, bakın 25.9 kritik demiştik. 5 saat önce omuz baş formasyonu oluştu ve aşağı doğru da kırıldığını aktarmıştık ve kısaca arkadaşlar burada maalesef sert bir düşüş trendi var. Elinde mal olan arkadaşlar için 26.25'ten başladı ve burada da şunu söyleyebiliriz. 26 dolar altında kaldıkça da düşüş trendinin devam edeceğini sizlere aktarmak istiyorum. Şimdi gram gümüş tarafına geçtik. Bakın gram gümüş tarafında bugün gördüğümüz en yüksek seviye 7.28. Hatta 7.29'larda bazı yerlerde görüldü. Bakın en çok fazla gidemeyebilir. 7.27, 7.31 hedef demiştik. Bu bölge ikisinin arasında bir bölgeye gitti. Dolar da destek olmadı arkadaşlar. Dolar destek olmadı. Evet, dolar toparlanmadıkça demiştik. Dolar da destek olmayınca zaten 7.31 hedefine de ulaşamadıktan sonra da piyasa 7.23.5'tan bir arkadaşlar yükseliş trendi başlamıştı. Ve yükseliş trendinin bizim burada 7.23.5'ların üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder diye konuştuktan sonra çok fazla gidemedi arkadaşlar. 5 kuruş yukarı doğru gidebildi. Dediğimiz gibi çok fazla potansiyel yoktu arkadaşlar. Zaten ben burada 7.40'lar 7.50'ler olacak diye bir şey söyledim mi? Söylediysem hatırlatın. Biz de özür dileyelim burada. Yoksa Böyle olmayan durumla lütfen bizi yargılamayın. Elimizden geldiğince yardım etmeye çalışıyoruz. Ve burada da arkadaşlar artık 7.23'te bir stop loss çalıştığını düşünüyorum. 7.23'lerden sonra da tekrar bir düşüş trendine maalesef girdik. Burada gram gümüş tarafında bu şekilde aktarmak zorundayım. Evet, 7.23 seviyesinden düşüş trendi çok fazla yukarı gidemedi. 7.23'ten başlayan 7.28'e gitti. 5 kuruşluk kar. Burada siz makas kurtarmıyor diyebilirsiniz ama burada forex yatırımcılar arkadaşlar bu 5 kuruş makastan belki 500.000 TL kazanan arkadaşlar, 50.000 kazanan var, 5.000 TL kazanan da var. Onu da söylemek istiyorum. Ben burada dediğim gibi teknik analiz açısından değerlendiriyorum ve bu durumda aktarmak zorundayım. Dün de küçük bir sinyal olsa da yine yorumda yazdığımız gibi arkadaşlar çok fazla gidemeyeceğini söylesek de yine bunu yazmak durumundayım. Evet, şurada da arkadaşlar 7.14'ler kırıldı. Bu 7.14'ler çok önemli bir rakamdı arkadaşlar. 7.18'lerde kırılması zaten hareketin zayıflığını gösteriyor. Ve 7 TL'leri test ettik. 7 TL'lerin de altında bir rakama doğru gidebiliriz arkadaşlar. Ve orta uzun vadede de 6.98'ler artık bizim için önemli. Haftalık bazda arkadaşlar düşüş trendi devam ediyor. Bunu da yine orta ve uzun vadeli analizlerde belirtmeye çalışacağız. Bizim gördüğümüz arkadaşlar burada ters bayrak direkt formasyonu oluşmuş gözüküyor. Eğer bu şekilde giderse maalesef daha alt noktalara 6.97'leri, 6.98'leri, eğer daha da kötüsü olursa 6.85'ler potansiyeli var ama öncelikle bu 6.97'ye bakalım. 6.97'lerden dönebilirse ne ala, ama yoksa arkadaşlar burada bizim gözlemlediğimiz 7.14'ler altında kaldıkça düşüş trendinin devam edeceği. Burada da hedeflerin 7 TL altında kaldıkça da 6.97 ve 6.95'ler devam edecektir diye sizlere aktarmak zorundayız. Peki özetimizi yapalım. Ons gümüşte 26.25'ten bugün düşüş trendi başladı. Obo kırıldı 25.9'dan 24 veya 25 dolar potansiyel, şöyle diyelim teorik hedef 26 dolar altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. 25,5 çok önemli bir destek. Burası kırılırsa ons açısından işler kötü. Destek dirençleri yazalım. 25,5, 25.2, 25 dolar. Direnç noktasında da şu an 25.26 dolar, 26.2, 26.4. Tabii ki 25.8'de yazabiliriz buraya arkadaşlar. Gram gümüşte dünkü başlayan yükseliş şöyle diyelim 7.23.5'tan ufak yükseliş trendi 7.27 7.31 hedefinin ortasından yani 7.29'dan döndü dolar destek vermeyince ve 7.23.5 kırılarak bu noktadan tekrar düşüş trendi tetiklendi. Ancak bu düşüş trendi 7.14 kırılması ile oldukça büyük boyutta ve 7.14 altında kaldıkça bu düşüş trendi devam eder. Bu seviyeleri yazmamızın arkadaşlar hep bir sebebi var. 7.14 altında kaldıkça 6.97'leri hedefleriz. Burada da yine 26 dolar altında kaldıkça da 25.5'ların altına kırılmasını hedefleriz. Dün de söylediğimiz gibi yine 7.23'ler üzerinde kalmamız gerekiyor diye yükseliş trendi için bahsettik. 7.28, 7.29'lara kadar gidebildi. Oradan dolar da destek olmadığı için arkadaşlar zaten fazla bir potansiyel yoktu. Çok fazla gidemeyebilir diye yazdık. Ve paralel yatay kanalda aşağı doğru kırıldıktan sonra da burada sert bir düşüş meydana geldi. Bu şekilde özetimizi yapıyoruz arkadaşlar. Yine hafta sonu fırsatımız olursa orta ve uzun vadede bunun etkileri olacaktır. Artık haftada kapandı. Bunları sizlere aktarmaya çalışacağız. Son olarak yine teknik analiz eğitimimiz konusunda bilgi almak isterseniz burada bir mail adresimiz var. Herkese iyi akşamlar.